Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. 103. derste kursumuz devam ediyor. Bugün çok güzel bir dersimiz var. Bugünkü dersimiz Tanrı sevgidir ve aynı zamanda mutluluktur. Ve o yüzden aslında bir önceki derslerde de anlattığımız Tanrı bizim acı çekmemizi istemez. O bizi sınavlara, o bizi ödenmesi gereken bedellere tabi tutmaz. O sevgidir ve aynı zamanda mutluluktur. Biz de onun sevgisi ve mutluluğuyla bir yaratıldık. Ve kurs diyor ki, şöyle başlayalım. Mutluluk sevginin bir özelliğidir. Bu çok güzel bir cümle. Yani sevgi varsa mutluluk onun bir yan ürünüdür. Keder varsa, korku varsa mutluluk da orada değildir, bir illüzyondur. Onlar asla ayrı olamazlar. Sevginin olmadığı yerde mutluluk deneyimlenemez. Sevginin sınırı yoktur, o her yerdedir. Bu yüzden neşe de her yerdedir. Yine de zihin bunu reddedebilir. Sevgi içerisinde boşluklar olduğuna ve suçun bu boşlukları doldurabileceğine inanarak neşe yerine acı getirebilir. Bu garip inanç sevgiyi kısıtlı olarak tanımlayarak mutluluğu sınırlandırır. Hiçbir karşıtı ve sınırı olmayana karşıtlık getirir. Bu bilinçte korku sevgiyle ilişkilendirilir. Bunun etkileri kendi yarattıklarının gerçek olduğuna inanan zihinlerin mirası haline gelir. Bu görüntülerin gerçeklerle hiçbir ilişkisi yoktur. Bu görüntüler onun sevgi ve neşe olduğunu unutarak Tanrı korkusunu gösterirler. Bugün bu temel yanılgı yerine hakikati getirerek kendimize şunu öğreteceğiz. Tanrı sevgidir ve aynı zamanda mutluluktur. Ondan korkmak, neşeden korkmaktır. Bu çok önemli bir ders. Yani Tanrı'nın korkulması gereken bir varlık olduğu inancı veya Tanrı'nın bir şekilde bizi suçladığı, bizi bağışlaması gerektiği, Tanrı'ya karşı hesap vermemiz gerektiği algısı bizim bozuk otorite anlayışımızdan gelir ve gerçek değildir diyor Mucizeler Kursu. Tanrı sevgidir ve ondan korkmak, neşeden, yaşamdan korkmaktır. O yüzden en derinlerde bir yerlerde Tanrı korkusu, otorite korkusu bu dersle birlikte ilk adımı atıyoruz bu korkuları aşmak için. Bugünkü uygulama sürecinize Tanrı'nın korku olduğuna dair yanlış inancınızı kaldıracak olan bağlantıyı kurarak başlayın. Tanrı'nın kendisi mutluluk olduğu için mutluluk sizin özelliğinizdir.
Bugün her saat geçerken bu düzeltmenin zihninizde gerçekleşmesine izin verin. Hakikat korkunun, neşe ise acının yerine geçerken gelecek olan tüm mutluluğu selamlayın. Tanrı sevgi olduğu için istediğiniz size verilecektir. Bugün bunu sıklıkla deneyimlemeyi bekleyin ve tüm korkularınızı bu güven dolu, net ve hakiki algıyla susturun. Tanrı sevgidir ve aynı zamanda mutluluktur. Bugün aradığım şey mutluluktur. Başarısız olamam. Çünkü hakikati arıyorum. Dini inancınız her ne olursa olsun, inanmıyor da olabilirsiniz veya farklı bir dine inanıyor da olabilirsiniz. Herhangi bir dine inanıyor da olabilirsiniz veya teist olabilirsiniz. Farklı bir felsefeye sahip olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hepimizin bir Tanrı inancı var. Ve diyor ki bu her zaman korku barındırır. Çünkü Tanrı'yla ilk temaslarımız, Tanrı'yla ilgili öğrendiğimiz her şey korkudan gelir. Ve aslında hiçbir zaman bize Tanrı'nın sevgi olduğu söylenmedi. Bakın çok özel sözler bunlar. Tanrı sevgidir. Sevgi, hani Tanrı'yı her yerde arıyoruz, bulamıyoruz. İçinizde bulun deniyor. İçimizde de bulamıyoruz. O yüzden aslında odaklamamız gereken şey Tanrı'yı bulmak değil de sevgiyi bulmaktır. Işığı bulmaktır, neşeyi bulmaktır. Onun da yolu kederleri bırakmaktan geçer. Bu kadar basit bir öğreti aslında Mucizeler Kursu. Bu kadar sade diyelim, basit demeyelim. Sade bir öğreti. Fakat anlaşılması eşit derecede karmaşık gibi geliyor bize. Bunun sebebi sevgiyi anlamamamız, sevgiyi unutmuş olmamız ve Mucizeler Kursu'nun dediği gibi sevgi öğretilebilir bir şey değildir der. Sevgiyi hatırlarsınız, öğrenmezsiniz. Çünkü onu doğuştan bilirsiniz. O sizin öz varlığınız. Aynı Tanrı gibi. Çok güzel bir ders. Böyle kısa olduğuna bakmayın. Bizim de bu dersi biraz hızlı ve kısa yaptığımıza bakmayın. Detaylı bir şekilde çalışın. Cümleler arasındaki derin anlamları da fark edin. Sormak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar, iyi günler.